Değerli Başbakanım, evimize neşe getirdin, kucak dolusu sevgi getirdin.
Maşallah görüntü olsaydı daha
Bizleri çok ama çok sevindirdin.
Muhittin ayakkabıları çevirebilir misin?
Seni sevgiyle kucaklıyoruz.
Hadi ayıp olur ayakkabıları çeviriver hadi anne.
Nacizane yuvamıza hoş geldiniz. Ailecek sizleri çok seviyoruz.
Ayakkabıları çeviriver.
Gelecek bir gün gelecek. Sayın Ahmet Davutoğlu.
Alkış.
Tamam.
Tamam.
E, tarih ve şey yazalım, saklayalım inşallah.
Sen imza da at, bırak bak. Buraya imza at.
Çok teşekkür
İmzası.
Bize veriyor onu.
Evet.
Onu size veriyorum.
Aa, işte ben de
Veriyor zaten.
Hı.
İmza.
tarih ve isim yazacağım.
Ve imza atsın Mustafa abi.
Aferin çok güzel asmışsın.
Peki.
Çok iyi Mustafa. Dur altına atsın, altına altına.
At o zaman. Ha, buraya at, ben de arkasına not yazayım. Al yavrum.
Olur. Nereye atayım?
Vay vay vay.
Şöyle ismini yaz istersen.
Mustafa Ali yaz.
Fırtına gibi maşallah.
Mustafa Ali yaz. İmza ne?
Mustafa Ali yaz. Mustafa Ali.
Mustafa Ali yaz. Üstüne.
Fırtına. Kırmızı de fırtına. Bak Mustafa Ali sana bir...
Bir tane fırtına.
Efendim?
Ha. Şimdi ver bakayım o kalemi. Bu benim çok özel kalemim. Kendi imzayı attım. Sen bu kalemi alacaksın. Hep güzel şeyler yazacaksın. Şiir yazacaksın tamam mı?
İnşallah. Rabbim o günleri
Sağ ol.
Sana hediye ediyorum.
gösterir inşallah.
Sağ ol.
Kimseye vermiyordu o kalemi gördün mü?
Ben kitabı onunla, kitabı onunla imzalarım.
Vallahi verdim.
Sağ ol.
Ha.